Le midyata merdineci hava gelek germe. Valati broş gem derdi Kevin derve. Esnaf Beşir Akpınar Ciber der ve klima daniye uhali berhenik dike. Ben evgün binin isal dünya gelek germe. Yani yapçan sala milvi şeriye kona tısala o ki isal ma germe ne dit ya. Hangi germe bana ulu mafklima abi danye vediri.

Kazaya Mardin Medyat'ı Germeyi Heva Çoraz Derece Razafa Esnaf Beşir Akpınar Verba Enu Hevayo Germ De Konuhu Verdi Yev Kalimaya Avirona Hem Gületiği Teberde Na Kalima Veyneni Sıfte Hayret De Moneni De Mehal Kwa Ena Kalima Verdi Keni wenik. Velate Heva Zav Germo Ri Heva U Germra ne Nevi Cene Teber Uke De Konu Ne Kudu Kalimaya Tazde Mardin Midyat Dizi Germa Yavaş Çevres Derece Razafu. Şari Mıntıka Miyone Rojde Neve Ceno Teber. Zafira Otel Yazı Pansiyonu Nukhode Klima Vardı Hukani Honek. Beşir Akpınar Zi Midyat Esnafı Esnaf Akpınar Vere Dikone Kode Yav Klima Avirona. Ana klima teberde pey avu kibitiyena u hava honuk dona. هنگی گرم اجبانه اولو مقلیما آبه دانیه ویدره اخبنار وانا هم ولاتی که اینو قلیما تبر وینینه صفت حیرت مونانه دمازه یا محل قلیما ویرده خوکانی هونک قلیما اخبنار هر راج بنانه ساعتان یاندست و هبته استعا کرده